Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sizden özel bir ricam var. Lütfen kanala gelip videoları izlediğiniz zaman faydalı bulduğunuz konular varsa veyahut da aradığınız soruların cevabı varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın büyümesi için, kanalımıza destek olmanız için önemli arkadaşlar. Videolarda beğenin. Siz kanala abone oldukça, videoları beğendikçe, tabii ki yorum da yaptıkça videolarımız öne çıkıyor. Birçok asker olmak isteyen kardeşlerimize ulaşıyor. O yüzden elinizden geldiğince abone olmayan kardeşlerime söylüyorum bunu. Lütfen abone, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bahsedeceğimiz konu başlıkları şunlar, kısaca bir bahsedelim. Çünkü şu, şu anda bu konu başlıkları tek tek bunlar için video çekmek istemedim. Şu anda atama bekleyen kardeşlerimiz var. Onlar için de bu videoda değineceğimiz konular var. Ve şu anda mülakat tarihlerini bekleyen kardeşlerimiz daha, mülakatlara gidecek kardeşlerimiz var. E, mülakatlar bittikten sonra tabii ki eğitime gidecek kardeşlerimiz de var. O yüzden bu konuların hepsine bu videoda değineceğiz. Önemli olan konulardan bahsedeceğiz. Birçok kardeşimiz bu konular hakkında durmadan yorum geldiği için, video istedikleri için bu konular, bu başlıklar altında e, toplayıp e, bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar e, öncelikle şu konuya değinelim. Jandarma uzman erbaş eğitimde maaş veriliyor mu? Arkadaşlar bu konuyla ilgili e, bayağı bir kardeşimiz e, soru kirliliği var. Daha doğrusu bilgi kirliliği var diyelim. Birçok kardeşimiz bu eğitim e, maaşını merak ediyor. Eğitimde e, maaş veriliyor mu, verilmiyor mu, ne kadar veriliyor? E, veyahut da şöyle bir soru da var. Eğitime gittiğimizde ne zaman maaş alacağız? E, buna bir değinelim öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar ilk eğitime gittiğiniz zaman e, bir kırk beş gün maaş almıyorsunuz. kırk beş gün sonra ilk maaşınızı alıyorsunuz. İlk maaşınızı kırk beş gün sonra alıyorsunuz. E, ikinci aya girmeden önce e, bir maaş daha alıyorsunuz. Hani şu şekilde e, diyelim ayın e, birinde gittiniz. Ee, öbür ayın on beşinde ilk maaşı alıyorsunuz. Ee, sonraki ayın, yani kırk beş gün geçiyor, bir on beş gün daha geçiyor. İkinci ayın sonunda bir daha maaş alıyorsunuz. Çift maaş alıyorsunuz. Sonra on beş gün sonra üçüncü maaşınızı alıyorsunuz. Yani iki ay geçtikten sonra üç maaş almış oluyorsunuz. Çünkü şöyle bir sistem var e, maaş konusunda. E, devlet personeline bir maaş ikramiye gibi düşünebilirsiniz. Aslında ikramiye değil, bu mesleği bıraktığınızda son maaşınız zaten verilmiyor. Bu bir maaş fazla veriliyor. Yani maaşınız önden yatırılmış oluyor. Bunun bilgisini verelim arkadaşlar. Bu konu bu şekilde. Ve şu anda eğitimde olan kardeşlerimiz e, tabii ki maaşlarını alıyorlar. Eğitimde tabii ki tüm personelin artık eğitime başladığınız gibi sigortanız yapılıyor. Devlet memuru olarak geçtiğiniz için e, maaş veriliyor. Verildiği için de maaşlar ne kadar, bazı kardeşlerimiz bu konuyu e, bayağı bir merak ediyor. Şu anda eğitimde e, bekar kardeşlerimiz otuz bir bin civarı bir maaş alıyor. Evli kardeşlerimiz otuz üç bin e, civarı bir maaş alıyor arkadaşlar. Tabii çocuk olup olmaması, e, bunlar hepsi birer etken ama normal bekar bir kardeşimiz otuz bir bin e, civarı alıyor. Çünkü e, normalde bin beş yüz iki bin T L bunun bere parası zaten, e, dediğim gibi. Evli olan kardeşlerimiz iki bin T L civarı bir fazla alıyor bekar kardeşlerimizden. Çocuklu olanlar da üç yüz dört yüz lira, çocuk başı ona göre değişiyor. Bir fazla maaş alıyor arkadaşlar. E, maaşın Maaşların şu anki güncel durumu da bu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak e, değinmek istediğim konu da en son yapılan Kastamonu, e, Kastamonu yazmışız. Bu Safranbolu ataması olacak arkadaşlar. Onu yanlışlıkla yazmışız. Safranbolu ek atamasında kaç kişi gitti arkadaşlar? E, Safranbolu atamasında bu ek atamada bir üç yüz kişi civarı bir e, ek atama oldu arkadaşlar. üç yüz civarı bir kardeşimiz e, bu son atamada gitti. Bu soruyu da çok soran kardeşimiz vardı. Video isteyen kardeşlerimiz vardı. E, buna da böyle bir değinmiş olalım arkadaşlar. Tabii ki bunların birçoğu e, ek atamada yedek olarak bekleyen kardeşlerimizden, tabii asillerden de giden oldu ama genelde yedek olanları tercih ettiler. Asil kardeşlerimizden e, tabii ki e, sonraki atamaya da birçok kardeşimiz gidecek. Çünkü şu anda bayağı bekleyen bir asil kardeşimiz de var arkadaşlar. Yedek sıralaması da yani tüm e, atamalar olduktan sonra, beş atama olduktan sonra büyük ihtimal bir üç bin civarı, bir üç binin üstüne çıkacak e, şekilde bir e, ek atama Ek atama derken yedek ataması olacak arkadaşlar. Yedek sıralaması olacak. Bu yedek sıralamasında da zaten bazı etkenler var. Önceki videolardan da bahsetmiştim. Bunda e, yedeklerde de elenen oluyor. Tabii ki sağlık mülakatında olsun, gitmeyen kardeşlerimiz olsun. E, o yüzden sağlık mülakatı derken arkadaşlar sağlık raporunu alırken komisyondan, e, oradaki komisyondan geçemeyen kardeşlerimiz oluyor tabii ki. E, bu konu da bu şekilde arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar e, mülakat tarihlerinin e, açıklanmasını bekleyen birçok kardeşimiz var. Bu tarihler ne zaman açıklanacak? Bir e, on gün, on beş gün oldu daha doğrusu. Ayın beşinde son para yatırma işlemleri bitmişti. Birçok kardeşimiz şu anda e, mülakat tarihlerini merak ediyor. Mülakat tarihleri ne zaman açıklanacak, ne zaman mülakata gideceğiz diye birçok kardeşimiz merak ediyor. Buna da değinelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ay içerisinde en geç e, mülakat tarihleri açıklanacak. Sabırsızlanmaya gerek yok, heyecan yapmaya gerek yok. Sakin bir şekilde bu ay içerisinde e, yüzde doksan doksan beş açıklanacak. Genelde yirmi yirmi beş gün içerisinde açıklanıyor. yirmi beş günü bulmuyor genelde. yirmi gün dolduğunda genelde açıklanıyor ama biz bu ay sonuna kadar en geç açıklanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. E, bu konuyu da bu şekilde belirtelim arkadaşlar. Bu konuyu da çok merak eden kardeşimiz var. E, bu videoda da bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları beğenelim. Sorularınız da varsa e, yorumlar kısmından sorun arkadaşlar. Atladığım konular olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.